Hepinize selamlar olsun, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İlk kez farklı bir sosyal medya platformuna giren birisi ne izler? Eğer yirmi bin beğeni gelirse bu tarz araştırma videoları devam edecektir. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Gireceğimiz platformlar TikTok, YouTube, Instagram.
Ekran durmuyor, bir dakika.
Un video más para perder el tiempo, mi gente.
Adam her şeye hayır dermiş. Neden? Çünkü adam hayırsevermiş.
Oğlum veli toplantısı varmış, neden söylemedin? Baba senin adın Veli mi ya? Arkadaşlar lafı fazla uzatmayalım. Instagram'la başlıyorum hemen kardeşim. Let's go. Bu çok değişik ya. <laughs> Dayı ne yapıyorsun dayı? Babama bir şey dedim. Şoka girdi. Annem de A yüz bire. bir milyon beğenme mi?
Cê quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 tapa pra cara. Tapa, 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 tapa.
Oo güzel, hoşuma gitti, güzel.
Bir derdim bitmeden biri başladı.
Dertlendim bir ama çok değişik geçiş yani. Çok değişik, hepsi de üç yüz beş yüz bin beğeni ha.
Primera vez en mi vida estoy orgulloso.
Kanka az önce Müslüm Gürses'i gördük. Bu arada Allah rahmet eylesin. Ardından da ya Wolverine bir tane kamyonun üstünde birader, ne alaka?
Llevar este traje significa que soy un X-Men.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Wolverine?
Que soy el X-Men.
Wolverine'in şeftalilere bak birader.
Lütfen bırakır mısınız beyefendi? Çayımız bitsin öyle toplayın. Neden başınızda geziyorsunuz?
Pardon abi.
Pardon mu?
Pardon mu? Ne pardon beyefendi? Üst tabaka mısınız siz? Lütfen bırakır mısınız beyefendi? Çayımız bitsin öyle
Ne oluyor be kardeşim? Oo.
Çok uzun bir video ama bitmiyor, sonu yok. Oğlum Kavai'ye mi girdik yanlışlıkla? Burası neresi? Ne oluyor Instagram sana? Ne oluyor? Sana ne oluyor kardeşim? Billur mu geçiyorsun? Bu ne? Algoritma şu anda yapay zeka oluşturan köpekler. Havalı köpekler. Çok havalı köpekler. Kanka ne izliyorum ben?
Senin iş aktına son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Senin sevgilin var mı?
Blah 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 blah. Blah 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 blah. Blah blah.
La mer est belle. Non, non, oh non, ma petite. Let's go, let's go. J'arrive tout de suite.
Size efendim bedava S M S verirler. Abırcık kıbırcık selam nıbır kıbır kıbır kıbır. Ne kısalt bağırıyorsun?
Sen de mi sinirlisin oğlum? Ha valla. Niye? Kafam aynı kırk beş santim Hatay zurnaya benziyor.
Disco, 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 disco. Video kayda çıkmış hiç
Alın size sabah roketi. Oh.
Abla direkt ağzıma. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Sabah sabah daha afyonun patlamamış birader.
Nefesi bu da aldın ya. Haline bak.
Ben gaddar değildim ama ne yapayım, çevrem kötü.
mister Beast pilav yiyor, mister Beast pilav yiyor. Aşağı bak, orada mister Beast karateci, mister Beast avukat.
Arkadaşlar bakın burada kimi buldum.
Başladı Brawl Stars'a. Mega kutu açtı, altı yiyor.
Oğlum beni Hindistanlı sandı galiba bunlar ha. Gerçekten beni Hindistanlı zannetti birader. kırk beş C mezuna durum yaptık ligimizi niye? Bizi Hindistanlı zannettiler. Kanka ben Hindistanlı değilim. Gerçekten Hindistanlı sanıyor beni Instagram şu an ya.
क्या लिखूं अपने बारे में ऐ जिंदगी, तूने तो मेरे सारे ख्वाब तबाह कर दिए मेरे दोस्त।
Kanka ne oluyor ya? Kanka bunun... Abi çıldır... Abi çıldıracağım. Abi ben Hindistanlı değilim. Ya profil şu birader, bunun beş santim curna dürüm koymuşum ben buraya. Yo.
Kanka bir lure mi geçiyorsunuz, yeter ya. Evet, Kava'ya gidelim abi. Evet, Kava'ya girdik. E, direkt burada susadı. Ne oluyor oğlum, ayakkabısından su çıktı adamın. O, siz ciddi misiniz ya?
Arabam kapıda, öğretiriz, öğret öğret.
Yanmış çaydanlıklarınızı sadece beş dakikada ışıl ışıl yap.
Teşekkür ederim. Nereden katılıyorsunuz?
Mehmet Kılıç altmış üç canlı yayında, doğrudur. Aa, geldi. Soğukluğundan insanları delirtecek espriler. Kıva yine sandığımız gibi devam. Oppa Gangnam Style. Tuz yiyen kişiye ne denir? otuz yedi. Tuz yiyen kişi otuz yedi. Of. Kimya dersi kalktı. Neden? Kim olduğunu bulmuşlar. Kimya dersi kalktı. Kim oldu? Beynim eriyor. Adam her şeye hayır dermiş. Neden? Çünkü adam hayır severmiş. Adamın biri onuncu kattan atlamış ama ölmemiş. Neden? Çünkü adam Türksel hayata bağlanmış. Ne oldu? Bunu anlamadım bile ya. Ne oluyor kardeşim? Adamın biri onuncu kattan atlamış, ölmemiş. Neden? Çünkü adam Türksel hayata bağlanmış.
Aha çemberi boyuyor. Abi taş...
Soğukluğundan insanı delirtecek espriler geldi. Benim geldi benim videolar geldi. Babama bir şey dedim. Şoka girdi. Annem de A yüz bire. Güzel bir kadını araba ezerse ne olur? Fıstık ezmesi. Türkiye'de olan sele ne denir? Türksel.
Şık giyinen kadına ne denir? Karışık.
Iğdır'ın baş harfi nedir? Abi yine başladı ya. Abi yine başladı ya. Ağlayacağım ya. Lütfen insan taklidi yapmaya yakışmıyor. Ananın. Ben büyük olanı değil adam olanı saygı duyarım. Aşka inanmayan çocuk uğraştığı sınıf arkadaşına aşık oldu. Dizinin adı Mermaid Prince. Ayrana pipeti sokunca pipetin deldiği parça nereye gidiyor?
Abi ben anlamadım.
Gülmekten karnıma ağrılar girdi. Taahhüt de durumu anlamış gibi nasıl da gülüyor. Taahhüt de kim birader?
Aşkın acayip, ben tam bir garip.
Komik öğrenci lafları.
Yoksa
Hep Koreli Koreli abiler ablalar. Sınav notlarımın yükseklik korkusu var kesin. Şunu yapan bir adamın komik olma olasılığı nedir ya? Yüzde bir falan mı? Yüzde bir mi? Ya, ya sınav notum yine düşük gelmiş. Benim sınav notlarımın kesin yükseklik korkusu var.
Kanka sus. Kanka sus. Oğlum veli toplantısı varmış, neden söylemedin? Baba senin adın Veli mi ya?
Baba senin adın Veli mi ya? Why so serious?
Why so serious?
Derste hep aynı parmakları görüyorum. Diyen hocama değişik olsun diye orta parmağı kaldırdım. Dersten attım mağdurum. Ya şimdi şu videoyla şu arkadaki oynayan ablanın bağlantısını çözebilen varsa bana gelsin söylesin kardeşim. İngilizceden iki aldım. Acaba hoca doksan sekiz puan nereden kırdı? Allah Allah ya. Acaba nereden kırdı ya? Söyledim ben. Joker'in bazı sözleri. Korkuyorsan yapma, yapıyorsan korkma. Joker tabi tabi tabi. Söyledi söyledi. Şey dedi. Batman'e söyledi. Korkuyorsan yapma, yapıyorsan korkma. Aynen böyle duruyordu. Ben canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim. Hangi, nerede söylediyse bana da söyleyin, ben de bileyim. Ben de Joker abi, ben de bileyim. Var mı başka sözü? İnsanlar fotoğraf gibidir. Ne kadar büyütürsen o kadar düşüyor kalitesi. Aynen Joker bunu. Aynen. Joker bunu Facebook'ta söyledi hatta. Şeyde çıktı Facebook'a. İnsanlar fotoğraf gibidir. Ne kadar büyütürsen o kadar düşüyor kalitesi. Aynen kardeşim. Lafı geri çevirme. Aynen. Tamam. Gelsin. Çok şişkosun. Sen de zayıfsın ama karakter olarak. Ne yapayım? Beynini kullan. Beynin var mı? Sana mı lazım? Ha biri ben aynen şöyle bir diyalog geçiyor. Ya senin beynin var mı? Sana mı lazım? Ama gele ama gele ama gerizekalı sen geri ben zekalı.
Lütfen biri beni buradan alabilir mi?
Mal selam ben de zeki. Mal selam ben de zeki. Merhaba kolay gel. Merhaba abi. Bak kanka ne yapacağım bak şimdi izle. Ee, merhaba hangi yıldayız? Ananına. Bir erkek bunları yapıyorsa yüzde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz aşıktır. İsmini duyunca bakıyorsa, ismini duyunca bakmıyorsa sorun zaten. Mal mı lan bu? İsmini duyunca niye bakmasın kardeşim? Bana biri Fırat dese ben bakarım yani. Niye bakmayayım ki? İsmini duyunca. Onun ismini mi duyunca?
Gözüm şişe.
Din hocasına sorduğum muhteşem sorular. Bankadan para çalıp hacca gidersek sevap kazanamayız. Aynen kazanırsın gerizekalı. Tövbe yarabbim tövbe ya. Yakışıklı Koreli abiler gelmeye başladı.
Hikaye. Beşinci sınıfta yaşadım.
Bana ne abicim? Of, burçların sert sözleri. Hangi burca sahipsin? Evet. Evet bu videoyu izleyen kişi. Burcunu merak ediyorum. Yorumlara burcunu yaz. Sen burcunu yaz, ben de hangi sert sözlere sahip olduğunu yazayım sana cevap olarak. Ne dersin? Yapalım mı bunu? Ben kafamdan uyduracağım. Evet.
Koç. Aramızdaki tek fark ne biliyor musun? Siz konuşursunuz, biz konuşuluruz. Tabi Koç burcu bunu söylüyor. Boğa. Bana yol vermeyi düşünmeden önce sana verdiğim yolda yürümeyi öğren kardeş. Notunu verdiğim insanı bir daha sözlüğe kaldırmam. Adam olun lan. Başak. Yüz verip adam ettiysek sıfırla çarpar yok ederiz baba. Oğlum bunlar kim? Bunları kim yapıyor ya bunları? Hani senin varlığın fifi, yokluğunda tin ya. Benim varlığım olay, yokluğum koyar. Tabi ben aynen böyle, tabi hep böyle söylerim. Tabi. Hani senin varlığın fifi, yokluğun tin ya. Benim varlığım olay, yokluğum koyar. Karşındaki erkeği yerle bir edecek laflar. Ben mesela bir erkek olarak bu lafları etsem yerle bir olur muydum? Sana değil gölgene acıyorum. Sen adam sana peşinden geliyor. Çok kırıcı yalnız. Çok kırıcı yalnız. Çok kırıcı. Laf sokucu sözler. Mal mısın? Evet malım ama senin kadar ucuz değilim. Bir dakika oğlum. Bu nasıl bir laf sokma ya? Kendini de mal olarak kabul etmek nedir yani? Onu anlamadım. Salak mısın? Benim salak halim bile senden daha akıllı. Kanka nesin sen ya? Şunu ne bir üç buçuk yaşında çocuk falan mı yazıyor ya? Yeter ya. Sana acıyorum. Demek ki benimle aynı duyguları paylaşmaya başlamışsın. İsminizin üç harfini yazın, geri kalanı erkekler tamamlasın. Karşınızdaki kişilerin karakterini yok edecek sözler. Karakterimi yok etmek için kullan. <laughs> Tamam. Bak ablaya bak şimdi bak. Vay vay. Köpekler ne zamandan beri söz sahibi? Sen konuştuğundan beri. Vay vay. Vay. Tipe bak. Tipi tarla başı ama egosu nasıl... Konuşamadım. Tipi bak. Ah! Tipe bak. Tipi tarla başı ama egosu sanırsın Nişantaşı. Tamam. Gerisi kaynatmanın yolları. Lafım olur. Daracı nas beni. Erkekler kızların nasıl aşık olur? Burçların lakapları. O lakaplar. Kova, mafya. Akrep lider. Terazi alfa. İkizler büyük patron. Big boss. Oğlak kavgacı. Aslan ne kanka? Aslan abi Joker geldi amına. Aynen öyle. Balık kül kedisi. Aslanın gülüşe baksana ben. Bak ne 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 ne. Bak Aslana bak. TikTok'a gidiyorum birader. Komi komedi yapalım mı? Komedi olsun. Keşfet komedi olsun.
Babari, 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 ki ঠান্ডা, কি ঠান্ডা পড়লো।
TikTok'a girdiniz, komediye tıkladınız, açılanlar bunlara.
বাবারি, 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 বাবারি।
Ne oluyor birader ya? Ne izliyoruz biz ya?
Me. Kukuliku. Miau.
Sevgilime televizyon kırdım şakası.
Televizyon kırıldı. Ne yapacağız aşkım?
Nasıl televizyon kırıldı?
Aşkım ya az önce bir şey yaptım ekran açtı ya.
Oğlum gerizekalı mısın sen?
Almış yeni almıştım.
Kaç para televizyon haberin var mı?
Kaç Ya alırım aynısını, ne var?
Senden pahalı.
Çok kırıcı ya.
Aynısını.
Oğlum ne oluyor bir an? Arabistan'a geldik kardeşim.
Kadın ya.
Pardon.
Kadın ya kadınım.
Mükremin kaç kocan gelmiş, eski kocan.
Kim?
Eski kocan gelmiş.
Pardon biz iki...
Sarışın kiloda benzeyen yıldız geliyor, yıldız geliyor, al diyorsun kardeş. Oha.
Sorumsuz yel kovan tik tak.
Ne oluyor oğlum?
Yakaladım seni, beni bu kızla.
Anne ne yapıyorsun Allah aşkına anne, uyku uyuyacağım.
Kızımız yoksa bile oğlumuz bize hizmet eder. Gel oğlum. Elini titretme avradı.
Yani TikTok'ta aşağı yukarı belli zaten kanka ya.
Bu kadar tereyağını sen...
Anne senin bu kızın sürekli
Lan damat.
Dua ediyorum kaynana.
Kaç param var?
Anneanne senin gençliğin.
İki dakika falandır o. TikTok'un keşfeti tam bitik birader artık. Gelin Shorts'a. Burada da Shorts'a bakalım, YouTube Shorts'a. Ne oluyor kardeşim? Aha. Yemek siparişi.
Pardon, bir tatlı yapacağım, bana bir malzeme.
Yamaç şu avlara. Bu aslan parçası.
Oo, ne oluyor kardeşim? Respect. Damn.
Kanka şömine o.
Ne fark edecek ki oğlum sonuçta.
Bu kadın annesini ve babasını trafik kazasında kaybeden en yakın arkadaşı için anlamlı bir hediye yapmaya karar verir.
Touch the sound of silence.
Extra, extra small.
Valla dostlar açık konuşayım, YouTube'la TikTok'un üstüne fazla düşmedim. Instagram'la Kwai üstünde bayağı ben etkilendim. Ama yirmi bin beğeniye geçerse onların da üstüne düşerim. Keşfetleri pek hoşuma gitmedi. Daha güzel bir konu bulabiliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay kardeşim.